Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Enes Batur gerçek kahraman nasıl izlenilir onu göstereceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, benim verdiğim bilgiler hepsi doğrudur yani. Size doğru gelmiyorsa ne yapabilirim arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar e, buraya ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Ya buraya arkadaşlar e, Enes Batur, bak şöyle Enes arkadaşlar burası ya bu ne ya? Nasıl ya? Bir türlü bir, bir şey geliyor. Anlamadım ya. Neyse. Ha, arkadaşlar buraya ne yazıyorsunuz? Enes Batur. Şöyle Enes Batur Batur. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Çok çocuk var çünkü. Ya bu ne ya? Ya arkadaşlar kusura bakmayın da. Ya arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum ya. Bekleyin. Heh, arkadaşlar bugün arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Buraya Enes Batur yazıyoruz. Bin kere gösteremedim şunu ya. Enes Batur. Sonra gerçek kahraman mı izle izleyeceksin? Çünkü ben gerçek kahraman nasıl izlenir onu göstereceğim. E, hayal mi gerçek mi bilmiyorum. Gerçek izledim arkadaşlar ben bu sabah. Bu sabah izledim, çok komik ve çok güzel. Gerçek kahraman. Şöyle gerçek kahraman. Sonra arkadaşlar jet film yazıyorsunuz. Hepsi birleşik. Jet film. Şöyle jet film film izle. Birleşik. Hepsi izle. Hepsi e, şey birleşik. Heh. Enes Batur gerçek kahraman jet film izle bakın. Evet, bunu böyle yazdıktan sonra arıyorsunuz bunu. Evet. Gelsin gelsin gelsin, şu an geliyor. Gelecek. Şu an benim e, tabletin şeyini gösteriyor arkadaşlar. Telefonunu gösteriyor. Telefon modelini gösteriyor. Ama neden hala gelmedi anlamadım. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, Enes Batur gerçek kahraman jet film izle. Şimdi nereye basacağız? Şuraya basacağız. Enes Batur gerçek kahraman şu ilk baştakine.
Görüyorsunuz değil mi? Evet. Oraya tıklıyorsunuz. Zaten çok basit. Çok kolay. Anlatabiliyor muyum? Sonra buraya geliyorsunuz. Şöyle reklam geliyor sonra. Reklamı geçeceksiniz. Şöyle şuradaki reklamı kapatalım. Şöyle geç reklamı, geç geç geç. Bakın arkadaşlar, reklam şurada gözüküyor. Reklamı geç yazıyor. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Hani niye reklamı geçmiyor ki? Heh, geçiyormuş tamam. iki, hadi bir, sıfır. Evet, reklamı geçe tıklıyorsunuz. Sonra bir daha mı geldi? Aa, <laughs> şansa bak. Arkadaşlar şuradan Mars mı diyordu? Şurada Mars yazıyor. Ona tıklayın siz. Siz ona tıklayın. Mars'a tıklayın. Mars daha iyi çünkü. Mars daha iyi arkadaşlar. Evet, Mars'a tıkladık. Şimdi arkadaşlar izleyeceğiz bakalım. Biraz böyle izleyebilirim belki. Size izletebilirim on dakikaya kadar. Ama belki arkadaşlar telif ye- yerim diye korkuyorum. Telif yersek kötü olacak. Ama reklam geldi yine. Tamam, sıkıntı yok. Reklamları geçeceğiz. Sıra sıra. Şurada zaten görüyorsunuz. <clears throat> Hadi geçsin reklamı. Geç geç geç. Arkadaşlar şurada da altta reklam çıkıyor. Şurada kapat yazıyor. Ona tıklayabilirsiniz. Kapat. Kapat. Reklamı geçiyoruz. üç, iki, bir ve heh, şuradan reklamı geç. Ona tıklıyorsunuz. Reklamı geç. Ya yine reklam çıktı. Şansa bakın ya. Bu ne? Tamam, bu reklamı da geçelim arkadaşlar. Şansımız arkadaşlar. Benim yapabileceğim bir şey yok. Geç bu reklamı da geç. Geç geç geç. Geç bu reklamı da geç. Aynı, yine aynı şekilde. Bir. Hadi sıfır ol. Evet. Reklamı geçe tıkladım. Ve tıklıyorum. Şu şeye. Evet. Geldi. Arkadaşlar ben sabah güzelce izledim. Bakalım şimdi olacak mı? Onu merak ettim. Belki arkadaşlar eskiden yaptığımda şey sadece sesi geliyordu. Görüntüsü gelmiyordu. İnşallah şimdi öyle olmaz da. Şu an arkadaşlar geliyor. Yükleniyor şu an. E, yüklenmiyor da açılıyor işte.
İnternet mi çekmiyor? İnternet arka odada aslında yani. Hadi. Bence açılması lazım değil mi arkadaşlar? Açıl isteriz. Biraz ileri mi alsak? Acaba? İleriye aldım böyle bir iki tık. Arkadaşlar bu sizde açılacaktır. Çünkü buradaki internet biraz yavaş çekiyor. Veya internette bir sıkıntı mı var? Videoyu başlatmadan önce e, şey internet kapandı. Allah. Tabletin şarjı az. Şarjdan çıktı. Aa, takılmıyor. Arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar bu böyle izleniyor. Bakın zaten Enes Batur gerçek kahraman izle iki bin on dokuz. Ve arkadaşlar bakın burada yapımcıları falan var bak. Mesela bu Altan erkekli şey, o kahramanın şeyi. Kahramanlar oluyor ya. Yani kahramanın ustası bu. Ömer Bastonlu'nu bilmiyorum. Enes Batur biliyoruz. Ee, Kambolat'ta Kambolat Görkem Arslan. O da şey kötü olan. Şunu bilmiyorum. Şurada Atilla Baturay Yanar. Evet onu biliyoruz. Cansu Bulut bilmiyoruz. Berk Coşkun evet. Ee, bu alttakileri bilmiyoruz. Ee, Turgut Ekim biliyoruz. Serdar Erdoğan bilmiyorum. Kaya Giray. Tamam bunları biliyoruz. Niye açılmadı ki? Açılsaydı biraz izletirdim sizin şansınıza. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki, ya bilmiyorsunuz aslında. Burada internet çekmiyor. Ama arkadaşlar sizde açılacak eminim. Hatta arkadaşlar eve gidince bunu izletsek mi lan? Arkadaşlar bu kaç dakika biliyor musunuz? bir saat otuz dokuz dakika. bir saat otuz dokuz dakika. Yani istesem bir saat video çekerim. O yüzden arkadaşlar bu videonun gelmesi istiyorsanız en az bu video on beş like gelmesi lazım. Gelemezse çekebilirim de çekmeyebilirim de bilmiyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen arkadaşlar, çünkü abonemiz az, dört abonemiz var. Yani üzülüyorum arkadaşlar. Yani abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.